Ondan sonra ben vallahi böyle dolaşmamıştım. Dön hadi. Ara gözlüm seni yele beni versinler. Ellerimle büyüttüğüm Herkes solarken dirittim. çiçeğimi kopardım kopar. sen. Nasılsın güzel? Eee. Bilmiyorum, <gülüyor> Çok <gülüyor> emin değilim. Ben Sumaya Dalyanlar. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümü öğrencisiyim. Ee, üç kız kardeşiz. Ee, ailem Deniz'de yaşıyor şu an. Ben e, öğrenim için İstanbul'da bulunuyorum. Nasılsın? <laughs> İyiyim, nasılsın? Teşekkür ederim. Ne şekersin? Teşekkür ederim. Nasılsınız? <laughs> ne yapıyorsun? Seviyor musun şarkı söylemeyi? Seviyorum ama kendi çapımda söylemeyi. E olsun, seviyorum. o da güzel. Biraz gerildim şu an Yok, hiç gerilme. Rahat ol. Ne var Allah aşkına? Söyledim dersin. Ne var? Hiçbir şey olmaz. Söyle bence bir tane. Hadi bakalım. Biz aslında arkadaşlarımla Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde oturuyorduk. Böyle bir şeyden haberim yoktu açıkçası. sonra işte kuzenim geldi. Hani burada böyle bir şey olduğunu söyledi. Ama ben hani onu düşünerek çıkmadım. Biz artık gidiyorduk yani. <laughs> Gel bakayım buraya. Aa, aa ne şekersin. İnanmıyorum. Tabii ki. Çok bacaklarım titriyor. Yalnız aa, ben hiç böyle bir ben ses beklemiyordum. Ne <laughs> Ay güzel. Hayatım sen minicik böyle nasıl çıktı o sesler? Ne güzel. <laughs> bir de şirin. Ay. Hayır şirinlik de var. Bu da önemli. Kesinlikle. Bu da önemli yani. Yani opera söylüyorum böyle durmuyorsun şirinlikle. Ya. Arada şöyle bir şeyler yaptın. Çok Aa, şekersin çok ya. ya. Peki bir şey söyleyeceğim. Hani tamam opera harika. Mesela Ay bayıldım. <laughs> Peki hani bir de başka bir şey söylesen. Allah Allah. Hani bütün Türkiye'deki... ...hani Türkiye'deki... ...herkesin anlayacağı bir şey de söylesen bize. ha Tamam. O zaman dedemin şarkısını söyleyeyim. Dedenin mi? Dedemin en sevdiği şarkı. Kim? Dede. Benim, benim canım dedem. Dedene ait bir besin. Yok yok dedeme ait değil. Dedemin en sevdiği ha, şarkı. Ha dedenin en sevdiği. Bu şarkıyı duyduğu zaman hep ağlıyor. Ya evet. canım benim tamam <laughs> onun sevdiği şarkı olsun. Sesim çıkacak mı bilmiyorum. Çıkar çıkar sen <laughs> rahat ol. Özür diliyorum. Söyle. Of of yes, Çok güzel, ne işlemişkosun, iş ne yapıyorsun sen? Öğrenciyim ben şu an. Öğrencisin, Üniversitede nerede? Üniversitesinde okuyorum. Olsun bir apar topar aldılar falan şuradan, soktular beni. Sonra işte Sibel Can hanımefendiyle birlikte gayet güzel bir sinerji oldu. Vallahi ben çok enteresan geldi. Aslında çok farklı bir renk, farklı bir tarz. Ee, bilmiyorum yani benim ekibimde olmanı isterim ben. Aa, olur tamam. Ne olsun <laughs> İster misin? Tabii ki. Arkadaşlarına sor bakalım. Ne diyorsunuz? <laughs> ne diyorsunuz? Hiç buraya girmek gibi bir fikrim yoktu açıkçası. Tamamen şans eseri oldu. O yüzden nasıl ilerleyeceği hakkında da hiçbir fikrim yok. Sumayya ne demek? Asil kıymetli. Asil kıymetli, ay canım benim. Peki, sen benimle olmak ister misin sesi çok güzel yarışmasında? <laughs> Harika, ay, nasıl bir okay. sürpriz oldu. O zaman sen de benimlesin, <laughs> tamam mı? Tamam. Şu de sana veriyorum. Bunlar da seni. Hayatımda bir macera oldu düşünüyorum. Umarım güzel olur. çok güzel. Ne iş meşgulsün? Ne yapıyorsun sen? Öğrenciyim ben şu Öğrencisin. Üniversite Nerede? Üniversitesinde okuyorum. Olsun sonra bir apar topar aldılar falan şuradan soktular beni. Sonra işte Sibel Can hanımefendiyle birlikte gayet güzel bir sinerji oldu. Vallahi ben çok enteresan geldi. Aslında çok farklı bir renk, farklı bir tarz. Ee, bilmiyorum yani benim ekibimde olmanı isterim ben. Aa, olur, tamam. Ne olsun? <laughs> <laughs> İster misin? Tabii ki. Arkadaşlarına sor bakalım. Ne dersiniz? <laughs> Sanat Tarihi Bölüm öğrencisiyim. Ee, üç kız kardeşiz. Ee, ailem Deniz'de yaşıyor şu an. Ben e, öğrenim için İstanbul'da bulunuyorum. Nasılsın? İyiyim. Nasılsın? Teşekkür ederim. Ne şekersin? Teşekkür ederim. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun? Seviyor musun şarkı söylemeyi? Seviyorum ama kendi çapımda söylemeyi. E olsun seviyorum. o da güzel. Biraz gerildim şu an açıkçası. Yok hiç gerilme rahat ol. Ne var Allah aşkına? Söyledim derseniz. Ne var hiçbir şey olmaz. Söyle bence bir tane hadi bakalım. Biz aslında arkadaşlarımla Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde oturuyorduk. Böyle bir şeyden haberim yoktu açıkçası. Aa, sonra işte kuzenim geldi. Hani burada böyle bir şey olduğunu söyledi. Ama ben hani... Onu düşünerek çıkmadım. Biz artık gidiyorduk yani. <laughs> Şöyle bakayım buraya. Aa, aa ne şekersin. Ya. İnanmıyorum. Ya, çok bacaklarım titriyor. Yalnız ya. hiç ya. böyle bir ses beklemiyordum. <laughs> Hayatım sen minicik böyle nasıl çıktı o sesler? Ne güzel. <laughs> bir de şirin. Ay. Hayır şirinlik de var. Bu da önemli. Kesinlik Bu da önemli. Ya. Yani yani opera söylüyorum böyle durmuyorsun. Şirinlikle arada şöyle bir şeyler yaptın. Çok Ay, şekersin çok ya. ya. Peki bir şey söyleyeceğim. Aradan sonra ben vallahi böyle dolaşmamıştım. Öyle hadi. Ara gözlüm seni yele beni versinler. Ellerimle büyüttüğüm Ayy, solarken dirittim. Çiçeğimi kopardın sen. Sesin güzel? Bilmiyorum, <laughs> çok emin değilim. <laughs> ben Sumay Adalyanlar, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi. Hani tamam, opera harika. Mesela Ay bayıldım. Güzel. Peki hani bir de başka bir şey söylesen. Hani şeyin? bütün Türkiye'deki, hani Türkiye'deki herkesin anlayacağı bir şey de söylesen bize. ha? Tamam. O zaman dedemin şarkısını söyleyeyim. Dedenin mi? Dedemin en sevdiği şarkı. Kim? Dede? Benim, benim canım dedem. Dedene ait bir besin. Yok yok dedeme ait değil. Dedemin en sevdiği şarkı. Ha dedenin en sevdiği... Bu şarkıyı sev duyduğu zaman hep ağlıyor. Ya evet. canım benim tamam onun <laughs> sevdiği şarkı olsun. Ama şu an sesim çıkacak mı bilmiyorum. Çıkar çıkar sen evet, rahat özür ol. Özür diliyorum. Söyle. Ofu.